Ama Mevtcan Bahar'ı bizlerden, birçok kesimden, birçok insandan ayıran en güzel özelliği ise cesaret arkadaşlar. Eski YouTube demek istiyorum. O dönemleri gerçekten ben de çok özledim. 1 vs 1 boks maçları dönüyordu, mevzusu dönüyordu, disler dönüyordu. Birçok YouTuber birbirlerine diss atıyordu. Kaos insanların her zaman ilgisini çeker. Peki nasıl çeker? Sevgiliyle olan videolar her zaman tutar. İstediğiniz kategoride bunu yapın, her zaman tutma olasılığı diğer videolarına zaman her zaman yüksektir. Buradaki koyduğu başlığa bakarsak eğer, ben bu kişiyi tanımıyor olsam bile başlık dikkatimi çektiği için bu videoyu rahatlıkla izleyebilirim. Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Mevtcan Bahar kanalını analiz edip neler yapmış, nelere dikkat edip veya umursamamış bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Öncelikle sizleri birazcık geçmişe götürmek istiyorum. Mevtcan Bahar'ın ilk kanalına geçiş yapıyoruz buradan ve daha sonrasında en eski videolara bakarak analizlerime başlamak istiyorum. Burada sizlerin de gördüğü gibi yaklaşık olarak 9 yıl önce başlamış olduğu ilk videosuyla karşılaşıyoruz. Bu videoya tıkladığımızda ise 8 Aralık 2012 tarihinde video atmaya başladığını görebiliyoruz rahatlıkla. Burada Mevtcan Bahar'ı yıllardır takip ettiğim için gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki küçük yaşta olmasına rağmen, yani 9 yıl öncesine gittiğimizde bu yaşlarda herhangi bir genç video atmaya cesareti olmadığı için birçoğumuz için büyük olasılıkla evde sadece eğlendiğimizde kalacaktık. Ama Mevtcan Bahar'ı bizlerden, yani birçok kesimden, birçok insandan ayıran en güzel özelliği ise cesaret arkadaşlar. Hepimiz bu yaşlardayken eğleniyorduk, salakça hareketler yapıyorduk elbette. Lakin bizler sadece eğleniyorduk. Mevtcan Bahar ise eğlenmekle kalmayıp bunları YouTube gibi bir mecraya yüklemek gereksinimini duyduğu için ve insanlarla paylaşıp eğlenmek istediği için sizlerin de gördüğü gibi daha yolun başındayken çok güzel bir adım atarak bugüne kadar gelmiş bulunmakta. Şu aklınıza gelmiş olabilir, o zaman ben de başlasaydım ben de tutunurdum diyenleriniz elbette olacaktır. Lakin o dönem başlayan birçok YouTuber ve birçok insan birçoğu bıraktı ya da tutunamayıp pes ettiler. Mevtcan Bahar onların arasından tutunanlardan en iyi örnekleri diyebiliriz burada. Ve Mevtcan Bahar'ı Mevtcan Bahar yapan arkadaşlar Mevtcan Bahar'ın karne videosuydu. Mevtcan Bahar karne videosuyla aşırı derecede hızlı bir şekilde kanalını yükseltmişti. Hatta sizlere şöyle göstermek istiyorum. Şuraya karne günü yazmak istiyorum buraya. Bakın şurada karne gününü göreceksiniz. Tam tamına 8 yıl önce atılmış bir video. Ve biz bu yaşlardayken okula gidiyorduk, sokakta top oynuyorduk. Lakin bu çocuk bunu yaparken, yani o yaştaki bir genç çocuk yaparken bunu internette paylaşma gereksinimi duymuş. Ve gerçekten de tebrik ediyorum kendisini, iyi ki de yapmış diyorum. O dönem aşırı derecede karne videosu çok tutmuştu. Hala günümüzde de birçok kez karşımıza çıkıyor ve hala komikliği, esprisi ya da editlerde kullanılıyor. O yüzden Böyle bir video yapması gerçekten de kanalının büyümesi açısından mükemmel bir video olmuştu. Ve Mevtcan Bahar bugünlere gelmesindeki, yani kanalını güzel bir şekilde büyütmesindeki en temel şeylerden bir tanesi de trendleri hiçbir şekilde kaçırmıyordu. Peki nasıl kaçırmıyordu? Belki bunu gerçek manada üstüne durup yoğunlaşmıyordu. Ya bugün şu trend var, bu trend var, bunu yapayım diye düşünmüyordu belki ama trendleri çok güzel bir şekilde yakalıyordu. Nasıl yakalıyordu peki? Sıralama ölçütünden tekrardan yeni videolar dersek burada eski YouTube demek istiyorum. O dönemleri gerçekten ben de çok özledim. 1 vs 1 boks maçları dönüyordu, mevzusu dönüyordu, disler dönüyordu. Birçok YouTuber birbirlerine diss atıyordu. Boks maçları videoları aşırı derecede çok fazla izleniyordu ve o dönem boks maçlarıyla doluydu YouTube camiası. Ve Mevtcan Bahar da bunlardan faydalanarak, yani yararlanarak Delimine ile yüzleşme, boks maçında neler yaşadım gibi videolar çekerek o dönem izlenmesinin 2 katı, 3 katı bir izlenme alarak insanlara kendisini sevdirmeyi başardı. Böylelikle ne yapmış oldu? Gündeme oturdu bu video ve insanlar tarafından aşırı derecede sevildi. Şu anda baktığımızda ise ikinci videosu 1 milyon 700 bin izlendiğini burada görebiliyoruz. Ve Mevtcan Bahar'ı en güzel yapan şeylerden bir tanesi de arkadaşlar babasıyla olan videolarıydı. Şunu unutmayın hiçbir zaman. Kaos insanların her zaman ilgisini çeker. Peki nasıl çeker? Mevtcan Bahar bunu çok güzel bir şekilde videolarıyla bizlere göstermiş oldu. Babasıyla olan muhabbeti YouTube'da çok fazla sevildiği için ve babasıyla olan küfürleri ve tartışmaları, kavgaları insanlar tarafından sevildiği için birçok kez babasıyla video çekti. Ve babasıyla olan videoları diğer videolarına nazaran her zaman daha fazla izlenmeye devam etti. Ve şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Sevgili ile olan videolar her zaman tutar. İstediğiniz kategoride bunu yapın, her zaman tutma olasılığı diğer videolara nazaran her zaman yüksektir. Peki Mevtcan Bahar bunu nasıl yaptı? Mevtcan Bahar arkadaşlar sevgilimle gülersem işte falan <laughs> filan diye videolar çekmiş. Burada bu kişiyi tanımasanız bile burada yazdığı başlık sizin ilginizi çekiyor. Ve eğer ki bu kişiyi tanıyor olursanız bu videoyu zaten direkt olarak izleyeceksinizdir. Çünkü siz bu kişiyi seviyorsunuz ve ne atarsa atsın izliyorsunuz. Buradaki koyduğu başlığa bakarsak eğer, ben bu kişiyi tanımıyor olsam bile başlık dikkatimi çektiği için bu videoyu rahatlıkla izleyebilirim. Çünkü ilgimi çeken bir video. Sevgili adı altında sevgili olur, manita olur, eş olur. Ne olursa olsun sevgili kalıbındaki her şeyi ne olursa olsun yaparsanız emin olun kanalınızdaki diğer videolarınıza nazaran o videonuz daha fazla izlenecektir. Şu an günümüzde birçok YouTuber özellikle PUBG Mobile tarafında insanlar kızla 1 vs 1 attım. Kız bana öyle bir şey dedi ki aklım çıktı. Yani Kızlarla olan videolar her zaman daha fazla izlendiğini burada rahatlıkla görebiliyoruz. Peki Mevtcan Bahar neyi umursamıyordu? Gerçekten de arkadaşlar doğallıktan yana olduğu için, yani şu videoyu şöyle yapalım böyle yapalım değil de elbette ki düşünmüştür bunu. Lakin kendini kasmadığı için, kendini doğal olarak insanlara tanıttığı için, ben buyum arkadaş dediği için insanlar onu daha fazla sevdi. Elbette ki şakaların bazıları kurgu olabilir, insanlar bu espriye daha fazla gülebilir dediği elbette olmuştur. Burada anlamamız gereken olay şu: ne trendleri kaçırmış, ne YouTube Türkiye'de olan şeyleri kaçırmış ya da farklı bir şey yaparak insanların dikkatini çekmeye çalışmış. YouTube Türkiye ne tarafa gittiyse o da o yöne şekil vermiş. Bugün insanların keyfi, zevki ya da ilgisi ne tarafa kayıyorsa o da bunu çok güzel bir şekilde yaptığını buralardan görebiliyoruz. Geçmişten de son olarak şu örneği verip devam etmek istiyorum sizlerle beraber. Buraya geldikten sonra Mevtcan Bahar kardeşim helikopter yazmak istiyorum. Buraya kardeşim helikopter yazdığımızda ise burada ne görüyoruz arkadaşlar? Burada 11 ay önce bir video atıldığını görüyoruz. İkiz kız kardeşimle yüzleştim yazıyor. Bu arkadaşlar buradaki hanımefendi kardeşim helikopter şarkısı çıktığı zaman TikTok'ta bir video çekiyor ve o video neredeyse şarkı kadar bir izlenmeye sahip oluyor ve Mevtcan Bahar da bunu görüyor. Tabii ki de YouTube'u vesaire takip ettiği için sosyal medyayı bu videonun hype aldığını görüyor. Yani hızlı bir şekilde izlendiğini görüyor. Bu kişiyle bir video çekme kararı alıyor. Zaten bu videoyu izlediğinizde ne kadar komik, ne kadar şaka olduğunu ve güzel bir video olduğunu göreceksiniz. Burada anlamamız gereken olay, birincisi trendleri hiçbir şekilde kaçırmıyor. İkincisi her zaman kendi gibi olmaya çalışıyor ve çok da üstünde durmuyor. Bu da bize neye sebep getiriyor? Bugüne kadar gelmiş yaklaşık olarak 800 bin aboneye sahip olmuş Mevtcan Bahar'ı getiriyor. Şimdi ana kanalına geçtiğimizde ise burada arkadaşlar görüyoruz ki bazı videolar bazı videolardan daha fazla izlendiğini burada görebiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki 22.000 TL'lik video atmış. Ben atsam izlenmem. Evet, sen atsan izlenmezsin, ben atsam izlenmem. Lakin Mevtcan Bahar'ı Mevtcan Bahar yapan da zaten bu. İnsanlar bu videolarda eğlenmek istediği için ve Mevtcan Bahar'ı sevdiği için kendini kasmadan direkt olarak başlıklar koyuyor. İşte yeni mesleğim, dev canavar araba ile dağlara çıktım. Ve sizler de bu videoya tıkladığınızda göreceksiniz ki arkadaşlar, vidIQ eklentisini kullanıyorsanız gördüğünüz gibi burada çok fazla videonun etiketleri olmadığını göreceksiniz. Yani burada alışveriş, vlog, komik, dolar yazmış mesela. İnceleme yazmış. Bu videoda inceleme mi yapıyor? Tabii ki de yapmıyor arkadaşlar. Ama ne kadar umursamaz olduğunu yazdığı kelimelerden rahatlıkla anlayabiliyoruz. Şimdi geri geldiğimizde ise burada bir video daha göstermek istiyorum sizlere. Özür dilerim Putin diye bir video yapmış. Şimdi her ne kadar üzülsek de Ukrayna-Rusya savaşına, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi özür dilerim Putin yazıyor. Öncelikle Putin kelimesinden zaten trafik çekiyor.
Burada da özür dilerim yazıyor ve arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. İnsanların dikkatini çekebilmeniz için illa afilli başlıklar atmanıza gerek yok. Bu videoda gerçekten Putin'den özür mü diliyor? Tabii ki de hayır. Bu videoda bir tane oyun oynuyor ve o videoda geçen herhangi bir diyalog ya da şaka ya da espri çok önemli değil. Kişi kendini ön plana alıyor ve buradaki Putin'in fotoğrafını görüyoruz ve insanların dikkatini çekmek için böyle bir fotoğraf koymuş. Emin olun belki sizler şu an 1000 abonede ya da 200 abonede uğraştığınız videolara Mevtcan Bahar bu kadar uğraşmıyordur. Niye? Çünkü elinde olan bir kitle var ve elinde olan kitleyi nasıl kullanabileceğini, yani nasıl değerlendirebileceğini, neler sevebileceğini, özellikle neylere güldüğünü, neylere gülmediğini rahatlıkla bilebiliyor. Çünkü önünde o kadar data var ki iki tane kanalın datası var ve insanlar en çok neyi sevmişse onu zaten kendi analitik raporlarından rahatlıkla görebiliyor. Socialblade.com'a gittiğimizde ise burada Mevtcan Bahar'ın kanalını rahatlıkla görebilirsiniz. Aylık olarak 25.000 abone alıyor. Aylık olarak da 8 milyon civarında izlendiğini burada görüyoruz. 1000 izlenme başına gelir 7 ile 10 TL arasında bir şey olduğunu varsayarsak burada 8 milyon çarpı 7, 8, 10 diye baktığımızda ne kadar para kazandığını rahatlıkla görebiliriz. Buradan geliyorum 8 milyon yazıyorum mesela. 8 milyon çarpı ne dedik? 7 TL olsun diyelim 1000 izlenme başına gelir. 7 TL dediğimizde ise burada aylık olarak ne kadar kazandığını 3 aşağı 5 yukarı görebiliyoruz. Elbette ki %100 doğru diyemeyiz. Katıl butonu var. Bazı videoları daha fazla gelir kazandırıyor. Bazıları daha az kazandırıyor. Ama 3 aşağı 5 yukarı bu kadar kazandığını bilmeniz sizler için faydalı olacaktır. Burada gerçekten Mevtcan Bahar'ı tebrik ediyorum. Çünkü yıllardır takip ettiğim birisi, gerçekten de severek de izliyorum videolarını. O kadar pes eden insanlar arasından kendisi güzel bir şekilde sıyrıldı ve buralara kadar geldi. Ve kendisini geliştirdiği için, insanlarla ilişkiler kurduğu için, örneğin Mustafa Ak'la videolar çekmesi, Baho kanalında videolar çekmesi kendisi için çok güzel bir şekilde tanınabilirliğini hızlı bir şekilde arttırmış oldu. Ve şunu da net bir şekilde söyleyebilirim ki herhangi bir videosuna girdiğiniz zaman göreceksiniz ki enerjisi o kadar yüksek ki sizin enerjiniz düşük olsa bile herhangi bir video açtığınız zaman enerjiniz hızlı bir şekilde yükselecektir. Çünkü burada video açtığımız zaman bizi ne karşılıyor bakalım beraber. Mesela hızlı bir şekilde insanlara enerjik bir şekilde giriş yaptığı için insanlar enerjisi yüksek olduğu şeylere daha fazla mail gösterdiği için bu da güzel bir şekilde insanların kanalında tutmasına, yani videolarının izlenmesine sebep oluyor. Ve görüyorsunuz ki arkadaşlar ne başlık çok fazla dikkat çekici, ne etiketler çok fazla düzgün atılmış, ne de açıklama çok fazla üstüne durularak yazılmış. Burada aklınıza şu gelmiş olabilir.
Ya o kadar SEO yapmadığı halde izleniyor. Evet, işte burada anlatmak istediğim olay da şu. İstediğiniz kadar SEO yapın, istediğiniz kadar mükemmel başlık atın. Eğer o videonuz insanlar tarafından ilgi çekiciliği yoksa izlenmeyecektir. SEO'yu çok fazla önemsemiyor ve SEO yapmamasına rağmen insanlar tarafından hala bulunuyor, hala izleniyor ve gittikçe kanalı güzel yerlere geldiğini buradan görebiliyoruz. Daha da iyi yerlere geleceğine eminim ben. Kendisini de severek takip ediyorum. Sadece eksiklik olarak gördüğüm tek bir şey var. O da YouTube'daki yorumlara cevap vermemesi. En sonki videosuna 1097 yorum atılmış. Zaten bunları cevap veremeyeceğini hepimiz biliyoruz. Bazılarına bir iki tanesinin cevap verdiğinde eminim ki daha fazla faydası, daha fazla yararı olacaktır. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer farklı kanalların analizlerini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yanlış kan videolara tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.